Merhabalar, SGK duyurdu, fark ödemeleri başlıyor. Hangi emekli hangi gün 1000 liralık farkı alacak? Bu detayı sizlerle paylaşacağız. Öte yandan yarın kritik bir gün. TÜİK'in açıklayacağı enflasyon rakamına çevrildi gözler. Neden? Çünkü ülkede yaşanan siyasi gelişmeler sonrası bunun yansıması en azından Mart'ta ne kadar olacak? Tabii Nisan'da esas yansımayı bekliyoruz. Ama TÜİK rakamı açıklamadan iki anket geldi. Anadolu Ajansı ile Merkez Bankası'nın anketi. Emeklinin hesabı ile ilgili orada belli başlı rakamlar var. İTO, İstanbul Ticaret Odası da bir veri açıkladı. Onun açıkladığı veri de önemli çünkü TÜİK'le paralel bir şekilde son dönemde ilerliyorlardı. Değerli izleyenler, hepsini bu video içerisinde sizlerle paylaşacağım. Kısa hatırlatmamızı yapalım. Algoritma gereği sık sık hatırlatmamız lazım. Videoya giriş yaptıysanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü canlı yayınlarımız yarından itibaren kaldığı yerden devam edecek. Videolarımız da aynı şekilde, bunları kaçırmamanızı rica ediyoruz. Şimdi gelelim SGK'nın açıklamasına. SGK biliyorsunuz daha önce, SGK'dan önce resmi gazetede 1000 liralık fark için resmi gazetede o 1000 liralık fark geçmişti ve biz de demiştik ki bayram bitmeden ya da bayramın sonu 7'si gibi bunu yatıracaklar ve bankalarla paralel biraz süreç ilerledi ve hangi gün yatıracaklarını açıkladı SGK. Denildi ki fark ödemelerini 3 Nisan itibariyle biz yatırmaya başlıyoruz. Peki kim hangi gün bu fark ödemelerini alacak? SSK'lı olanlar için 17-21 arasında olanlar, yani maaş ödemesi 17-21 arasında olanlar 3 Nisan'da, yani yarın bu paraları 1000 liralık farkı alacaklar. 22-26 arasında ödeme alanlar 4 Nisan'da, Bağkurlular 4 Nisan'da, emekli sandığı yani memur emeklileri içinse 5 Nisan'da bu ödemeler hesaplara 1000 liralık fark olarak yatacak değerli izleyenler. Gerçekten 1000 liralık fark meselesi benim dikkatimi çeken bir detayı da sizlerle paylaşayım. Google Trendlerde, yani aramalarda en üst sıralardaydı. İnsanlar bu 1000 liralık farkın ne zaman yatacağını da merak ediyorlar. Ülkemizde yaşanan bu ekonomik süreç doğrultusunda çok ciddi tepkiler var vesaire ama bu 1000 liralık farkın da ne zaman yatacağı da ciddi bir kesim tarafından merak konusu. İkramiyeler tatmin edici rakamlar değil. Bunu hep söylüyoruz. Bu süreçte de hep anlattık. 4000 lira, yani önümüzde bir de kurban var. Kurbanda bu ikramiye ile ilgili farklı bir güncelleme gelir mi gelmez mi bilemiyorum. Ama günün sonunda şöyle bir gerçeklikle yine baş başa kalacağız. Kurbanlık rakamları o dönem geldiğinde açıklanacak, karşımıza çıkacak. Biz de otomatik olarak bir kıyas yapacağız. Diyeceğiz ki kurbanlık rakamı bu. İşte ele geçen ikramiye parası bu. İlk çıktığındaki rakamlara bakacağız. Bugündeki rakamlara bakacağız. Özetle ikramiye 3000 liranın 4000 liraya çıkarılması emekli açısından tatmin edici değil. Bu rakamların üst seviyelerde olması gerekiyor ve en azından ilk çıktığı değerine kavuşturulması gerekiyor.
Ama yine de günün sonunda maalesef insanlar merak ediyorlar bu 1000 liralık fark ne zaman yatacak diye sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi gelelim yarın TÜİK'in açıklayacağı rakamdan önce iki anketin açıklamasına. Bir tanesi Anadolu Ajansı'na katılan ekonomistler bir ortalama çıkarmış. Diğeri ise Merkez Bankası'na katılan ekonomistler bir rakam ortaya çıkarmış. Şimdi bunu hep anlatıyorum, yine anlatacağım. Değerli izleyenler, TÜİK meselesi emekli açısından en kritik bir hale dönüşmüş vaziyette. Çünkü ufukta, yani Temmuz'da ne yapacaklarını az buçuk anlarız. Orada izleriz, kulislere bakar, sizlere anlatırız. Ek bir refah artışı olmadıkça emekliler tamamen TÜİK'in yapacağı artışların, yani TÜİK'in açıklayacağı rakamlara bağlanmış bir vaziyette. Bu anlamda merak edilen nokta ise şu. Belli ki ülkedeki siyasi atmosfer yine sürecek, dalgalanmalar yaşanacak, işte erken seçim çağrıları, farklı çağrılar. Bunların ekonomiye yansımaları olabilir. İşte bugünlerde konuşulan boykot meselesi bunların ekonomiye yansıması olabilir. Burada bizim, en azından benim anlattığım videolarda bunun enflasyona etkisi olursa, yani enflasyon artışına sebep olursa bu emekliye verilecek mi? Mevcut yasalar dahilinde keşke ayın sonunda, maaşın sonuna yarın TÜİK'in açıklayacağı rakam eklense de emekli onu 6 ay beklemek zorunda kalmasa, o farkı hemen almış olsa. Çünkü diğer türlü birikiyor, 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 maaşı eriyor. 6 ayın sonunda ciddi bir erimeyle karşı karşıya kalıyor. 6 ay geçtikten sonra da o rakamlar toplanıp emekliye veriliyor. Bence bu metot yanlış. Ama maalesef şu anda ülkede uygulanan süreçte bu. Özetle şunu anlatmaya çalışıyorum. TÜİK'in açıklayacağı rakamları önemsiyoruz. Yarınki rakam Nisan rakamı kadar önemli değil. Esas yansımanın Nisan'da olmasını bekliyoruz ya. Anadolu Ajansı'na katılan 19 ekonomist diyor ki beklentilerle ilgili en düşüğü 2,15 bekliyoruz TÜİK'in açıklayacağı rakam, en yükseği ise 3,20 bekliyoruz. Ortalaması ise 2,87 olarak çıkmış. Bunun dışında Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinde ise 68 katılımcı yine orada bir rakam sunuyor. Diyorlar ki onlar da 2,27. Yani Şubat ayı, özür diliyorum Mart ayı enflasyon verisi bu rakamlarda çıkabilir diye açıklamışlar. İTO ise Mart ayında enflasyonun 3,79 arttığını, bir önceki aya göre arttığını açıklamış. Hemen Şubat'ı bir hatırlatayım ben size. Şubat'ta İstanbul Ticaret Odası 3,19 açıklamıştı. TÜİK ise 2,27 açıklamıştı. Yani böyle bir hani denklem yaptığımızda TÜİK'in geçen aya göre birazcık daha fazla bir rakam açıklaması gerekiyor. Ama mesela Anadolu Ajansı'nın anketinde 2,87'lik bir ortalama çıkarmış. Daha önce Alaaddin Aktaş'ın yazısında Alaaddin Aktaş benim beklentim 2,5 demişti. Yani 2,5 puan bir TÜİK'in açıklayacağını söylemişti. Maksimum 3 olacağını söylemişti. Ama tabii TÜİK ne ekonomistin rakamına Yani ne ekonomistin beklediği rakamı çıkarıyor, ne farklı bir rakamı çıkarıyor. Bambaşka bir sürpriz yapıyor. Yani genelde geçen ay da öyle oldu. Bütün ekonomistlerin beklentisinin altında bir rakam açıklamıştı, 2.27 diye. Yine geçen ayki yaptığımız yayında da hatırlıyorum. Orada da beklenti daha yüksekti. Yani 2.27'nin en azından daha üstündeydi ama bir baktık TÜİK 2.27 açıkladı. Biz de şaşırmıştık. Yarın ne açıklayacağını da zaten beraber takip edeceğiz. Şimdi günün sonunda yine dönüyoruz, dolaşıyoruz. TÜİK'in hem davasına hem TÜİK'in açıklayacağı rakamlara bakıyoruz. Ben hep söyleyeceğim, hep ifade de etmeye çalışıyorum. Tabii TÜİK'in bir savunması var. Bunu gizli bir flash bellekte mahkemeye sundu. Buna mahkemenin sadece bakması için, üçüncü kişiler bunu görmesin diye neyi ne kadara hesapladığını mahkemeye anlatmaya çalışıyor. Bu da ilginç tabii. Yani siz verilerinizin doğru olduğunu düşünüyorsanız, bir problem olmadığını düşünüyorsanız, şimdi bakın yarın da açıklayacak hesaplamayı. Bir problem yoksa açın kamuoyuna, biz tartışalım, uzmanlar tartışsınlar, baksınlar, neyi ne kadara hesapladığınızı herkes görsün. Ama diyor ki mahkeme, bu benim özgün eserim. Yani özgün eserim, bunu başkası görmesin, aman ha. Yani bu sadece bana ait bir şey. O yüzden sadece siz görün. Hani bilir kişiler görsün. Başka da kimsenin eline geçmesin, çoğaltılmasın, bunu da istemiyoruz diye talebi var. İlginç. Yani onu da ifade etmiş olalım. Peki değerli izleyenler, bugün bu kısa videoyla bu iki konuyu sizlere özetlemeye çalıştım. Yarın canlı yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Sizden ricam çıkmadan videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.